Herkese selamlar sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her birinize ayrı ayrı sevgiler, selamlar gönderiyorum hanımlar. Bugün sizinle yapımı kolay ve çok zarif bir tığ işi örgü modeli çalışacağız. Modelimin anlatımını yaparken şöyle Alize Angora Gold ip kullanacağım. Tığ numarama gelince de 2 numara 1.75 milim tığ kullanacağım. Modelim güzel, kolay ve hızlı ileri giden bir model olacak. İsterseniz hemen şöyle ipimi yanıma alayım ve modelimizin yapımına birlikte başlayalım. Dediğim gibi tığ işi bir örgü modeli olduğu için en alt kısmı yine zincirle başlayacağız. Bir tane kilit zincirimi yaptım ve ardından zincirlerimi hazırlıyorum. Zincirlerimi hazırlarken de sizlerden minicik bir ricam olacak. Kanalıma ilk defa geldiyseniz ve abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olursanız sevinirim. Abone olduktan sonra da zil tuşunu aktif yaparsanız paylaştığım bütün modellerimden anında haberdar olursunuz. Videolarıma küçük bir yorum ve beğeni de bırakırsanız kanalımın ilerlemesine destek vermiş olursunuz. Hepinize şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum. Şimdi şöyle zincirlerimi hazırladım. Bu kadar zincir bana yeterli olacaktır. Tığım ipime doluyorum. Dördüncü zincirime gidiyorum. Buraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Yanındaki zincirime ikili trabzan yapıyorum. Yanındakine yine ikili trabzan. Yanındakine yine ikili trabzan. Bakın hanımlar, bu şekilde ilk sıramı ben trabzan olarak hazırlayacağım. Sizler isterseniz farklı lastik teknikleri biliyorsanız onun üzerine de modeli rahatlıkla kurabilirsiniz. Ben bana yetecek kadar trabzanımı tamamlayıp geliyorum. Bana yetecek kadar şöyle trabzanlarımı tamamladım. Burada fazla kalan zinciriniz olursa da bunu şöyle makas yardımıyla kesip kurtulabilirsiniz. O yüzden hiç sıkıntı yok. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Tığım ipimi aldım. İlk trabzanımı geçiyorum. İkinciye bir tane trabzan yapıyorum. Yanındakine de yine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Ben şimdi 3 trabzanlı kenar bandı oluşturacağım. Sizler bu sayıyla oynayabilir, artırabilir ya da azaltabilirsiniz. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Tığımı ipimi 2 defa doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5. trabzanımın tepesine üçlü bir trabzan yapıyorum. 2 defa sardım tekrar. Aynı trabzan tepesine 2 tane üçlü trabzan yapmış oldum. İkinci trabzanımı da yaptım. 3 tane zincir, 2 defa sardım.
Üçlü trabzan yaptım. 2 defa sardım. Tekrar aynı trabzan tepesine son trabzanımı yaptım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Aldım ipimi. 1, 2, 3, 4, 5. Beşinciye girdim. İkili trabzan. Aldım ipimi. Yanındakine girdim. İkili trabzan. Yanındakine ikili trabzan. Bu şekilde ben ara model olarak 5 tane ikili trabzan yapıyorum. Ara modelimiz 5 trabzan. 1, 2, 3, 4 zincir. 2 defa dola. 1, 2, 3, 4, 5.'ye. Üçlü trabzan. 2 defa dola. Aynı trabzan tepesine üçlü trabzan. 3 zincir, 2 sar. Aynı trabzan tepesine 2 tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Tiftine takıldı da çaktırmıyorum tığımı. Şimdi burayı da yaptıktan sonra tekrar 4 tane zincir. Aldım ipimi. 1, 2, 3, 4. Girdim dördüncüye. Pardon, burada beşinciye gireceğiz. Bir tane trabzan. Yanındaki trabzan tepesine bir trabzan ve zincirimin tepesine de bir tane trabzan. Çünkü niye? Bu zincirimiz de trabzandan sayılacak. Şimdi ilk sıramızı bu şekilde tamamladık. Ardından dediğim gibi bakın bu kenar trabzanlarını siz istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Kenar trabzanlarımı tamamlıyorum. 2 tane zincir çektim. Tığım ipimi aldım. Şimdi şurada gördüğüm boşluğa giriyorum. Buradan bir tane şöyle uzunca ilmek çıkartıyorum. 2, 3, 4. 4 tane ilmeğimi topladım ve kapattım. 2 tane zincir. 2 tane zincirden sonra buraya yine 4 tane ilmek topluyorum. 1, 2 zincir. Aldım ipimi. 3. ilmeğimi topluyorum. Yani 3. defa toplayıp buraya 3. fıstığımı yapıyorum. Bakın 3 tane fıstık yaptım. 2 zincir aldım ipimi, orta modelime geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane trabzanımı tamamladım. 1, 2 zincir. Aldım ipimi. Burada da 3 zincirlik boşluğum var. Giriyorum. Yalnız şöyle hafifçe uzun tutarsak ilmeklerimizi daha güzel duruyor model. Onu ben şurada atladım. Biraz kısa tuttum ama dediğim gibi biraz şöyle hafifçe uzun tutalım fıstıklarımızın ilmeklerini. Bir de ben ipime göre 4 tane ilmek topladım. Siz kendi ipinize göre bu ilmek sayılarını da değiştirebilirsiniz. 4'te takılı kalmayın yani. 4. Kapattım. 1, 2 zincir. Ne yapıyorum? Kenar trabzanlarıma geçiyorum. Bu kenar trabzanlarımı da yine 3 trabzan olarak tamamlıyorum. Ve bu sırayı da bitirdim. Şimdi bu sıra bittikten sonra hanımlar bir tane zincir. Trabzan tepesine sık iğne yapıyorum. Her birine. Şimdi şurada boşluğa geldik. Buraya 1, 2 tane sık iğne. Trabzan tepesine giriyorum. Pardon, fıstığımın tepesine giriyorum. Genelde fıstık tepesine yaparız ya. Bir tane sık iğne. Boşluklara 2 tane sık iğne. Trabzan tepesine sık iğne. 1, 2 tane sık iğne. Buradaki boşluktan. Hatta burayı 3 yapacaktık hanımlar. Bir saniye hemen şöyle geri geleyim. Kusura bakmayın. Buraya 1, 2, 3 tane sık iğne olacak. Bazen ben de şaşırabiliyorum. Bir tane sık iğne fıstık tepesine 1, 2, 3 tane. Bu aradaki boşluktan yine bir tane fıstık tepesinden. Şurada 2 tane sık iğne yaptık ya. Bu zincir boşluğundan da yine 2 tane sık iğne. Şimdi orta modelimiz olan trabzanlarımızın tepesinden de sık iğneler yapıyorum. Zincir boşluğuna geldik. 1, 2. Fıstık tepesine 1. 1, 2, 3. Fıstıkların arasına 3 tane. Fıstık tepesine 1 tane. 1, 2, 3. Fıstık arasına. Bir tane yine fıstık tepesine, 2 tane yine buradaki boşluktan. Ve kenardaki Trabzanlarımın tepelerine de sık iğne. Bu sıramızı da bu şekilde bitirdik. Şimdi burada bakın hafif bir yükselti oluyor. Farkındaysanız kenar trabzanından biraz daha yüksekte duruyorlar. Şimdi o görüntüyü düzelteceğiz. 1, 2, 3 tane zincir. Birinci değil, ikinciye giriyorum, trabzan. Yanındakine giriyorum, trabzan. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Şimdi şurada fıstık tepesine, yani bu ortada yaptığımız fıstığın tepesindeki sık iğneye bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5. Aldım ipimi. Ortadaki trabzanlarımın tepesindeki sık iğneye giriyorum. 1. Yanındakine 2. Yanındakine 3. Yanındakine 4. Yanındakine 5. Bakın düzeltiyoruz şeklini. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tam ortadaki fıstığın tepesine yine sık iğne. 5 zincir. 3 tane sık iğnemiz var ya kenarda. Bunlar kenar trabzanlarımızın sık iğneleri. Bunlara da yine 3 tane. Bakın bu şekilde modelimizi de aynı zamanda düzeltmiş olduk. Şimdi hanımlar yapacağımız işlemi şöyle bir kere daha tekrar edeyim. 3 zincirimi çektim. Kenar trabzanlarımı tamamlıyorum. Şimdi şurada trabzan tepesine ne yaptık? Bakın su taşı yapmış olduk. Yani burada ikişer trabzanlık. 1, 2, 3, 4 zincir. 2 defa aldım ipimi. Burada yapmış olduğum sık iğne tepesine <clears throat> bir tane trabzan. Yanına bir trabzan daha. 3 zincir. Tekrar 2 trabzan daha. İkişer defa sarıp yapıyorum trabzanlarımı da. 1, 2, 3, 4 <clears throat> zincirden sonra hemen bu ortadaki orta modelimin de trabzanlarını tamamlıyorum. Buraya da 5 tane trabzan. Şimdi siz ne yapacaksınız? Buradan sonra buradan alıyorsunuz modeli, devam ettiriyorsunuz. Yani trabzan, fıstık, sık iğne, zincir. Yani model 1, 2, 3, 4 sırada bir kendini tekrar edecek. Ben birinci sırada ne yaptıysam burada aynısını yapıp sıradaki yaptığımız işlemleri tekrar edeceksiniz hanımlar. Şimdi iki model üzerinden anlatım yapmaya çalıştım. Hemen sizin için hazırladığım parçamı da göstereyim.
Alize'nin Angora Gold simli ipiyle çalıştım. Bakın modelimiz ilerleyince bu şekilde görünecek. Ben şöyle burada kenarlara 6'şer trabzan koydum. Sizler dediğim gibi istediğiniz sayılarda yapabilirsiniz. Fıstıkları da azıcık uzun tutun demiştim ya, bakın bunu demek istemiştim. Bakın şurada biraz daha küçük kaldı bizim fıstıklarımız. Ama bu şekilde hafif şöyle elinizi uzun tutarsanız fıstıkların ilmekini alırken model daha düzgün duracak. Bu modelimi de 2,5 numarayla ördüm. Bu 2 numara 1.75 ile ördüm. Bu da aynı marka ipten ördüm. 2,5 numaradaki çalışma. Benim bugünkü modelim buydu hanımlar. Beni buraya kadar ilgiyle, sabırla izleyip dinleyen herkese çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, huzurlu kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.